Harika bir gün geçiriyorsunuz, keyfiniz yerinde, kahvenizi aldınız ve o anda da muazzam bir manzaraya karşı duruyorsunuz. Hemen aklınızdan bu anı ölümsüzleştirmek geçti. Telefonunuza uzandınız, kamerayı açtınız ve fotoğrafı çektiniz. Ödüm koptu, ben de bir şey oldu zannettim. Daha ne olabilir ki? Eğer bu uyarıyı aldıysanız geçmiş olsun. Peki bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz? Fotoğrafları mı sileceksiniz yoksa videolardan mı kurtulacaksınız? Tamam, diyelim sildiniz, bir süre sonra yine aynı şey. Saklama alanınız doldu. Bu dertten kurtulmanızın aslında iki yolu var. Ya paşa paşa ayarlarınıza gidip buradan aylık bir iCloud planı satın alacaksınız ya da telefonunuzdaki fotoğraf ve videoları başka bir yerde saklayacaksınız. İşte bu videoda iPhone'unuzdaki fotoğrafları, videoları ve dosyaları Windows cihazlarınıza ücretsiz bir şekilde nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Aslında Windows için pratik olan iki yöntem var. iPhone'unuzu orijinal şarj kablosu ile bilgisayarınıza bağlayın ve telefonunuza gelen güvenlik uyarısına izin ver diyerek devam edin. Ardından Windows arama çubuğuna fotoğraflar yazın ve uygulamayı açın. Uygulama penceresinin sol tarafında bağlı cihazlar arasında iPhone'unuzun simgesini göreceksiniz. Bu simgeye tıklayarak iPhone'unuzdaki tüm medya dosyalarına erişebilirsiniz. Buradan dilerseniz istediğiniz dosyaları seçebilir, dilerseniz de tümünü aktar diyerek hepsini bilgisayarınıza istediğiniz bir klasöre taşıyabilirsiniz. Bu şekilde iPhone'unuzdaki fotoğraf, video ve dosyaları kolayca bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Aktarma işlemini tamamladıktan sonra artık telefonunuzdaki medyaları gönül rahatlığıyla silebilirsiniz. Bu yöntem her Windows bilgisayarda çalışmasa da aslında birinci yönteme göre biraz daha basit. iPhone'unuzu bilgisayara bağladıktan sonra bu sefer bilgisayarıma, ardından burada şu an aktif olan bağlı cihazlarınızdan iPhone'a giriş yapın. Ardından tarih ve klasörler içinde tüm medya dosyalarınızı görebileceksiniz. Bu işlemden sonra istediğiniz dosyaları seçebilir ya da Ctrl A ile tümünü seçip Ctrl X, ardından da Ctrl V diyerek daha önce belirlemiş olduğunuz klasörün içerisine hızlıca taşıyabilirsiniz. Bu sayede aktarım işlemini tamamladıktan sonra telefonunuzdaki medyaları silme işlemiyle de uğraşmak zorunda kalmazsınız. Eğer adımları takip ederken herhangi bir sorun yaşarsanız bunu da yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdi madem telefonumuzun hafızasını yeniledik, o zaman şöyle güzel bir kare alalım. Gülümseyin.